Dostlar, herkese merhabalar. Squid Game'i duymayan kalmamıştır. Türkiye trendlerinde birinci sırada. Bu seferki videomda Squid Game'de oynanan şeker oyununun tarifini evde kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu tamamen gerçekçi kalıplar kullanacağız. Bu kalıplarda nereden ulaşacağınızı birazdan videoda söyleyeceğim. Haydi mutfağa geçelim ve tarifimize başlayalım. İlk olarak cezvenin içerisine iki kaşık şeker atalım. Daha sonra ocağın en kısık gözünü en kısık ateşte yakalım. Yani ocaktan olabilecek en kısık ateşe almamız gerekiyor. Cezveyi üzerine koyalım ve sürekli karıştıralım. Ocağı biraz daha kısabiliyormuşuz. En kısık ateşte olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şeker tamamen eridikten sonra çay kaşığının ucuyla karbonat atalım. Karbonatı çok azaltmaya dikkat edin. Fazla olursa köpürecektir. Şu an tıpkı filmdeki şekerin rengine benzedi. Şimdi vakit kaybetmeden bunu alalım ocaktan. Fırın kağıdının üzerine dökelim. Bu şekilde biraz soğumaya bırakalım. Biraz soğumaya bırakıyoruz çünkü kalıba yapışmasını istemiyoruz. Kalıp olarak da ilk başta üçgeni kullanacağım. Şu an yeteri kadar soğudu. Şimdi kalıbı suyun içerisine batırıyoruz. Çıkartıyoruz. Elimizde kuru olmasına dikkat edelim. Şöyle şekerin üzerine bastıralım.
Kalıbı çıkartmaya çalışmayın. Soğuduğu zaman kendi kendine çıkacaktır. Bunu soğumaya bırakalım. Biz de diğer yandan şemsiyenin şekerini yapalım. Arkadaşlar şemsiyeyi de yaptım. Bu üçgen de soğudu. Soğuyanı bu şekilde rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Şimdi kalıbı çıkartacağız da. Bu kalıp da şekerin içerisine yapıştı. Nasıl çıkartacağız hiç bilmiyorum. Arkadaşlar kalıpları tam soğumadan çıkartmamız gerekiyormuş. Ve çıkarttım. Bu soğuduğu için çıkartamıyoruz. Arkadaşlar üçgenin kalıbını çıkartamadım. Onu tekrar deniyorum. Bu sefer hızlıca çıkartacağız. Yeteri kadar soğuduğundan emin olalım. Fazla sıcakken de kalıp basarsak kalıbı tekrar çıkartamayız arkadaşlar. Bu sefer kalıbı bayağı uzun süre suda beklettim. İç gözeneklerine su gayet iyi şekilde girdi. Şimdi bastıralım ve çıkartalım. Bu sefer oldu. Çıkartırken elimi biraz kaydırdım ama onun dışında bir sıkıntı çıkmadı. Ha, bu arada su kullanmanız şart değil. Su yerine e, normal şeker veya pudra şekeri veya karbonat kullanabilirsiniz. Yani kalıbı bunu yapışmasını önleyecek herhangi bir şey olur arkadaşlar. Ben buna biraz daha bastırayım ya. Şöyle. Hı. Şu an, şu an tam kalıba uygun hale gelmiş. Evet. Şimdi tam oldu şekil. Arkadaşlar bakalım bu şekeri dış kalıbından çıkartabilecek miyiz? Yarışmaya katılsaydık biz kazanır mıydık? Onu da görmüş olalım.
Evet arkadaşlar ve zafer. Şu an bir sonraki tura geçebilirim yarışmada. Gayet güzel. Gayet güzel şekilde yarıştık arkadaşlar. Gerçekten yarışmaya katılsaydık gayet kolay bir şekilde çıkartırdık. Ama tabii şekilde akıllıca seçmek gerekir. Bir şekil, e, şekil bir şemsiye olsaydı, ay söyleyemedim. Şekil bir şemsiye olsaydı o kadar başarılı olamazdık. Arkadaşlar şimdi gelelim bu kalıpları nereden bulabileceğinize. Ben bunları üç boyutlu yazıcıdan bastım arkadaşlar. Ama herkesin üç boyutlu yazıcısı yok. Şimdi üç boyutlu yazıcınız yok diye bu şekilde şemsiye kalıbınız olmasın mı? Sizi düşündüm arkadaşlar. Sizler için durun kameranın önüne geçelim ya. Arkadaşlar dediğim gibi bu kalıpları ben üç boyutlu yazıcıdan bastım. Ama herkesin elinde üç boyutlu yazıcı yok. Sizi düşündüğüm için arkadaşlar üç boyutlu yazıcısı olmayan arkadaşlar Instagram'dan yazsın, bu kalıplardan istiyorlar ise uygun fiyata yazıcıdan çıkartır, adresinize kadar kargolarım. Yani piyasaya göre çok daha uygun fiyata üç boyutlu yazıcı e, baskıları yaparım arkadaşlar. Instagram'dan yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada bu şekerler yenilebiliyor. Tatları da çok güzel. Bayağıdır yiyorum ya. Her başarısız olan kalıbı yedim. Ama şeker olduğu için fazla yememek gerekiyor. Hadi ben gittim.